Herkese merhaba. Bugün Türkiye ve Yunanistan'ı savaştıracağım. İlk önce bir savaş sebebi bulmamız lazım. Türkiye gemilerle yanlışlıkla Yunanistan'ın Kriti adasını bombaladı. Bunu gören Yunanistan Türkiye'ye savaşı ilan etti. Türkiye de aynı şekilde Yunanistan savaşı ilan etti. Türkiye Dedeağaç şehrini almak için oraya 895 bin askerinin 5.000'ini gönderdi ve toprak alımlarına başladı. Türkiye bu kıstırılan bölgeleri aldı. Bunu gören Yunanistan da Türkiye'den toprak almak istedi. Bunu gören Yunanistan oraya 6.000'lik büyük bir ordu gönderdi. Bunun çaresinde Yunanistan ilerlemelere başlamaya başladı. Meris şehrini aldı. Sonra da toprak alanlarını hızlandırdı. İpsala kentini aldı. Bu kıstırılan bölgelerin de hepsini kendi topraklarına kattı. Bunu gören Türkiye adeta sinir küpüne döndü. Türkiye Yunanistan'ın daha iri toprak alanlarına başlamak istedi ve oraya 100 binlik devasa bir ordu göndererek Yunanistan'dan toprak alanlarına başladı. Türkiye Dedeağaç şehrini aldı. Sonra da toprak alanlarını devasa şekilde hızlandırdı. Türkiye Yunanistan'ın 3-4 ya da daha fazla şehrini aldı. Bunu gören Yunanistan çok sinirlendi. Yunanistan bunu görünce adeta Türkiye gibi sinir küpüne dönerek oraya çok güzel bir devasa bir ordu götürmeyi planladı. Bunu yapan Yunanistan bir taktik planladı. Bu taktik Türkiye'yi bayağı bir zorlayacaktı. Bu Yunanistan Türkiye'nin 30 bin kilometrelik alanını aldı. Yunanistan toprak alanlarını hızlandırdı. Türkiye'nin 4-5 ya da 6 şehrini aldı. Türkiye bunu görünce yine sinirlendi.
Türkiye bu sefer kendi bunun için bu plan bir saat düşünüldü. Türkiye planı uyguladı ve toprak alımlarına başladı. Türkiye 20 binden fazla Yunanistan'ın kilometrelerini almıştı. Yunanistan'ın şehirleri tıpkı kuş gibi düşüyordu. Türkiye Yunanistan'ın İskeçe şehrini de aldı. Kanda'yı da aldı. Serez'i de aldı. Bunu gören Yunanistan pes etmek zorunda kaldı. Pes etmek zorunda kaldı. Sonra da Türkiye Yunanistan'ın adeta bütün şehirlerini yıkıp yıktı ve kendi topraklarına kattı. Yunanistan Türkiye'den özür dilemeye başladı. Türkiye bunu kabul etmesi için biraz düşündü. Bu düşünme arasından sonra Türkiye barış anlaşmasını kabul etti. Yunanistan Türkiye'ye her yıl 5000 milyar tazminat ödeyecekti. Türkiye'nin yüz ölçümü 800 bin kilometre oldu.